Sergimizin adı Karşıt Söylemler, Değişken Gerçekler. Bu sergiyi kurarken aslında günümüzdeki yaşanılan gerçek kavramını bir şekilde irdelemek istedim. Çünkü yaşadığımız dünyaya baktığınızda gerçek kavramının nerede, ne şekilde, nereye oturacağını kimse bilemiyor. Gerçeklerde sürekli olarak bir değişkenliği söz konusuydu. Bunu sanatçı arkadaşlarımla birlikte tartışmak istedim. Yaşadığımız dünyaya net bir şekilde baktığınızda ya da dünyayı tahlil ettiğinizde neyin gerçek ya da neyin gerçek olmadığını kimse bilemiyor. Çünkü her zaman yaşanılan gerçeğin üzerine yeni başka bir şekilde başka bir şey geliyor. Yani hayatımız sürekli layer'larla, bir layer üzerine başka bir layer'la kaplanıyor. Bunu tartışmak istedim. Bu anlamda yaklaşık 11 ülkeden 25 sanatçıyı davet ettim. Farklı disiplinlerden herkes eserlerini ortaya koydu. Resim var, video var, heykel var, enstalasyon, fotoğraf, farklı dallardan eserler var. Çok önemli bir düşünür Jean Baudrillard, simülasyon ve simülakr teorisine göre günümüzdeki yaşadığımız hayatın gerçeğin değişkenliğinden bahsediyor. Yaşadığımız bu hayat artık öyle bir noktaya geldi ki biz yaşayan, bu dünyada nefes tüketen insanlar olarak neye inanacağımızın bir şekilde farkına bile varamıyoruz. Serginin politik bir nosyonu, bir dozajı vardı. Bunu çok böyle agitprop bir söyleme düşmeden hafif bir politiklik taşıyarak söylemeye çalıştık. Bütün sanatçılar ortak bir dil oluşturdu ve bu ortak dilin sonucunda da ortaya bu sergi çıktı.
Sergiyi kurarken ben tabii serginin bir kendine göre bir matematiği, bir kurgusu vardı. Ona özellikle özen gösterdim. Yapıtların daha iyi bir şekilde, net bir şekilde anlaşılmasına, özellikle izleyici tarafından iyi bir şekilde anlaşılmasına olanak sağlayan bir kurgu yarattık. Gelen insanlar zaman zaman sergi alanlarında köşeleri döndükleri noktalarda bir takım şok imajlarla karşılaşıyorlar. Aynen bugün günümüzde olduğu gibi, hayatta karşılaştıkları şok imajlarda olduğu gibi. Tüm bunlara baktığımızda bu sergi gerçeğin arkasındaki gerçeği gösterme çabasıdır. Ve bu konuda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Emin Çizenel benim son dönemde keşfettiğim önemli sanatçılardan birisi. Yaptığı çalışmaların anlam derinliği, boyutu çok iyi. Hayatı algılayışı, hayatı sanatla birleştirmesi oldukça güzel. Bu konuda ben kendisinden etkilendiğim için genelde yaptığım projelere onu dahil etmek istiyorum. Şimdiye kadar yaptığım bir takım projelerde de ben kendisini çağırdım. Geçen bundan 6-7 ay önce Art Bosphorus Çağdaş Sanat Fuarı kapsamında kendisini davet etmiştik. Burada geldi, yapıtlarını gösterdi. Kıbrıslı bir sanatçının Türkiye'de görünür olmasının oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Fakat birçok sanatçı var. Bu sanatçıların hepsiyle aynı paralellikte çalışmak çok zor oluyor ya da aynı frekansı tutturmak çok zor oluyor. Ama ben Emin Çizenel'le bu frekansı tutturduğumu düşünüyorum. Ve bundan sonraki anlamlı projelerde de büyük ihtimalle konsepte uygun yapıtları olursa çağıracağım.